Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu Kral Şakirlerle birlikte hoş geldiniz. E tabi okullar açıldı arkadaşlar. Peki eğlenerek öğrenmeye ne dersiniz? Kral Şakirler bu konuda da bize yardımcı oluyorlar. İşte gördüğünüz gibi hafıza kartlarımız karşımızda arkadaşlar. İngilizce hayvanlar, çarpım tablosu ve hafıza kartları. Acaba ilk önce hangisinden başlasak? Hemen sayalım. Ya şundadır ya bunda, terlikçinin kızında. İşte çarpım tablosu çıktı arkadaşlar. Çarpım tablosunda kafanıza takılanlar şimdi Kral Şakirlerle karşınızda.
Hoppa! Arkadaşlar, çarpım tablosunu öğrenmenin en eğlenceli yolu için hazır mısınız?
İki kere sekiz on altı, mis gibi yoğurtlu mantı. Hohoy!
<laughs> Evet, tekerlemeler ve animasyonlarla dolu muhteşem eğlenceli çarpım tablosu kartları burada. Hadi bekliyoruz sizi de. Hop!
Beni de bekle. Altı kere altı otuz altı, Necati'nin bıyığı yolda kaldı. Heyo!
İşte arkadaşlar kartlarımızı dizdik. Peki nasıl seçeceğiz onları? Bence şuradan Kadriye'yi alalım ve hangisine düşerse o rakamı açalım. bir, iki, üç, özür dileriz Kadriye. Evet, şu kartımız da durdu. Hemen bu kartımızı çeviriyoruz. Bakalım kaçmış. İnanmıyorum ama bu da çok kolay geldi. Neyse, şimdi bir tane daha düşürüyoruz. Pardon Kadriye. Evet, bu sefer de bu kartımıza geldi. üç. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız çıktı. üç çarpı bir ne eder? Tabii ki yine üç eder arkadaşlar.
üç kere bir, üç.
İşte bu kadar tabii ki. Biz de hemen geliyoruz. Şimdi hemen bir tane daha kart seçiyoruz. Bu sefer de Kral Şakir'i atacağız arkadaşlar. Özür dileriz Kral Şakir senden. Şöyle atalım. Evet, bu kart geldi. Bakalım kaç numara? yedi rakamı var arkadaşlar. Hemen bir tane daha şöyle atıyorum. Hemen üstündeki kart geldi. altı. Peki yedi kere altı kaçtı? Hemen Kral Şakir'leri soruyoruz arkadaşlar. yedi kere altı eşittir'e bastı. kırk ikiymiş arkadaşlar.
yedi kere altı, kırk iki. Elimdeki dondurma kimin ki?
Benimki, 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 benimki. Ho hop,
E bence de Necati dondurmayı hiç bırakır mı? Bir tane de şöyle rastgele bir kart alacağım arkadaşlar. Bakalım yedi rakamı geldi. Burada hangi rakam varmış? iki rakamı geldi. İşte animasyonlarımız geldi. yedi çarpı iki eşittir'e basıyoruz. on dörtmüş arkadaşlar. Ama tabii ki biz Kral Şakirlerden dinlemek istiyoruz.
Yedi kere iki on dört, Şakir kuş gibi öt.
Hiç güzel olmadı. Bak şimdi. Yedi kere iki on dört, Necati kuş gibi öt. Yak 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 yak, vik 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 vik. Oluyor.
Aa, Necati yukarı uçtu ve kayboldu. Arkadaşlar bu kartlarla gerçekten eğlenerek çarpım tablosunu öğrenebiliriz. Peki biraz da İngilizce çalışmaya ne dersiniz? Sizce dog ne demektir? Arkadaşlar sizce dog ne demektir? Hemen yanındaki kartı çeviriyoruz.
Dog, dog, dog.
Evet arkadaşlar, köpek demekmiş.
Now ho li da do ho po po li da ho.
Aa, Necati geliyor.
Hı? Ay ay ay.
İtiraf edeyim arkadaşlar, ben de köpeklerden biraz korkuyorum.
Arkadaşlar bu benim işte. Sokakta bir tane köpek var. Çok hızlı koşuyor. Ben de onun üstünden böyle.
Şimdi de bu çok basit arkadaşlar. Bence bunu içinizde bilenler vardır. Cat. Bakalım ne demekmiş? İngilizce'de cat, Türkçe'de ne demekmiş?
Cat, cat.
Evet, kedi demekmiş arkadaşlar. Hemen Kral Şakir'e tıkla.
Ho ho hoy. Hop. Hadi hop. Ahay. Ho ho hoy. Oh.
Sıradaki İngilizce kelimemiz lion. Acaba Türkçe'de bu ne demek? Hemen şöyle kartımızı çeviriyoruz.
Lion.
Demekmiş arkadaşlar. Kral Şakir'e tıklıyoruz.
Var. Ar. Hı. Ay. U. Hay.
Ve tabii ki Necati Aslan'dan korktu. Monkey bakalım Türkçe'de ne demekmiş arkadaşlar. Hemen kartımızı çeviriyoruz.
Monkey, monkey.
Maymun demekmiş. Bakalım Kral Şakirler ne diyecek?
Hı? Hop. Hay. Hop. Ho ho hoy. Hop. Hay.
Tabii ki maymuna muz vermiş arkadaşlar. Maymunlar bol miktarda muz yerler. Şimdiki kelimemiz horse arkadaşlar. Bakalım Türkçe'de ne demekmiş, hemen çeviriyorum.
Horse, horse.
At demekmiş arkadaşlar. Ve Kral Şakir'e tıklıyoruz.
Oy. Ay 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 ay.
Aa, Necati attan da korktu.
Arkadaşlar attan hiç korkulur mu?
Şimdiki kelimemiz bear arkadaşlar. Belki bunu hatırlarsınız. Hemen kartımızı çeviriyoruz.
Bear, bear.
Ayı demekmiş.
Hı? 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 Aha. Ha hay. Ho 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 hoy. Ay ay. Oh.
E tabi ayının başına bir şey takınca o da kızdı. Ve arkadaşlar şimdi sıra geldi hafıza kartlarına. İki tane aynı kartı yan yana koyacağız. Bakalım Kral Şakir bize ne espriler yapacak. Fikret'in aynası nerede nerede? Evet işte burada arkadaşlar. Hemen yan yana koyuyoruz. Bakalım neler olacak.
Harikasın. Hey hey hey.
İçinden resmen Fikret karakteri çıktı arkadaşlar. Şimdi de Korsan Nejat heykeli.
Harika. Çok iyi oynuyorsun.
Teşekkür ederiz Kral Şakir. Tanju'nun filmdeki hali. Çok değişik değil mi arkadaşlar?
Bravo. Buldun.
İşte Şakirleri de bulduk.
Bravo. Korsan Şakirleri buldun.
Bulmaz mıyız hiç?
Bakın size kimi getirdim. Akbaba Kürşat.
Oo, hafızan çok iyiymiş.
Fakat korsan hali çok ilginç değil mi? Ve karşınızda tabii ki Fil Necati.
En muhteşem korsan, e tabii ki Korsan Necati.
Hatırladınız mı? Sevgili manav horozumuz.
Heyo, tamamdır.
Bakın size kimi getirdim.
Evet, doğru kartlar.
Zürafa Arif'e bakar mısınız? Korsan şapkasıyla ne kadar da değişik.
Oo, hafızan çok iyiymiş.
Ve altın top.
Altın top. Harika.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz, hele de okulda söylerseniz çok ama çok teşekkür ederiz. Derslerinizde çok çok başarılar dilerim. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoppa! Arkadaşlar, çarpım tablosunu öğrenmenin en eğlenceli yolu için hazır mısınız?
İki kere sekiz on altı, mis gibi yoğurtlu mantı. Hohoy!
<laughs> Evet, tekerlemeler ve animasyonlarla dolu muhteşem eğlenceli çarpım tablosu kartları burada.